Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bu Wednesday Addams bebeğini şöyle gösteriyorum size. Bakın arkadaşlar, şöyle gösteriyorum size. Bu Wednesday Addams bebeğin içini keseceğim ve içinden ne çıkacağını videoyu ilerletmeden izlerseniz tabii ki de göreceksiniz arkadaşlar. Bu Wednesday Addams bebeğini arkadaşlar içini kesersen bakalım içinden ne çıkacak. Arkadaşlar böyle bir bebek. Wednesday Addams'ın aynısı. Bu bildiğiniz Wednesday Addams'ın bebeği. Arkadaşlar şimdi Wednesday Addams'ına bu saatte, gecenin bu saatinde mesaj atacağız ve onun bebeğin içini keseceğini söyleyeceğiz arkadaşlar. Ve o bebeğin içini kesip kesmeyeceğimizi bakalım nasıl bir tepki verecek. Neyse, daha fazla uzatmak istemiyorum bu videoyu, artı 10.000 like bekliyorum ve yapabileceğinize inanıyorum tabii ki. Arkadaşlar bu bebekle ilgili daha fazla videoların gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup videolar katmayı da kesinlikle unutmuyoruz. O zaman hadi gelin video geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Wednesday Addams'ın şu anda sohbetindeyiz arkadaşlar. Profil resmini zaten görüyorsunuz siz de. Profil resmi böyle yanlarında örgü olan bir kız arkadaşlar. Yani bu Wednesday Addams'ın bebeği elimde. Wednesday Addams'ın bebeği elimde ve bugün senin içini keseceğim Wednesday Addams'ın. Evet arkadaşlar, bu Wednesday Addams'ın bebeği şu yanında bir dursun. Bu Wednesday Addams'ına biz bir mesaj alalım. Hey! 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 Oh, hemen gördü arkadaşlar. Wednesday Addams, bana bak. Hemen acil, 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 acil. Arkadaşlar bakın siren atalım. Acil, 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 acil. Arkadaşlar bakın siren attım bir sürü. Bu saatte niye yazdın? Ne oldu? Ela yazmış. Sana önemli bir haberim var. Arkadaşlar ne önemli haber olması gerekiyor? Bunun içini keseceğimi söyleyeceğim. Wednesday Addams'ın bebeğin ele geçirildiğini ve bu bebeğin içini keseceğimi ve bu bebeğin içinden bakalım ne çıkacak. Onu göstereceğim size arkadaşlar. Evet. Ne var Ela? Yine ne oldu? Bu saatte niye rahatsız ediyorsun? Sana söyleyecek bir şeyim var, bir şeyim var. Senin bebeğin elimde. Hadi söyle diyor arkadaşlar. Senin bebeğin elimde, Wednesday Addams bebeğin elimde. Ne diyor? Olamaz. Evet elimde ve bugün onun bu saatte içini keseceğim. Ve içinden ne çıkacak göreceğiz. İçinden ne çıkacak göreceğiz arkadaşlar bakın. Hayır yapma diyor. Yapacağım tabii ki, yapacağım tabii ki. Senin bebeğini keseceğim. Arkadaşlar sakın yapma diyor. Hayır diyor. Hayır yok. Yapacağım. Wednesday Addams yapacağım. Yapacağım arkadaşlar, yazamadım. Wednesday Addams hayır yap. Hayır yapma diyor. Neden? Yaparsam ne olur arkadaşlar? Bakın yaparsam içinden cin falan mı çıkar? Bana mı bulaşır? Ne olur acaba? Bakalım arkadaşlar. Öldürürüm ben de seni. Sen beni öldüremezsin. Sen beni öldüremezsin Wednesday Addams. Arkadaşlar bakın küfürlü emoji atmış. Küfürlü, küfür etme, küfür etme. Ben senin bebeğinin Bebeğin içini keseceğim bugün. Arkadaşlar bugün bu bebeğin içini keseceğiz. Bu bebek lanetli bebek olabilir. Laneti bize bulaşıyor olabilir. Veya içinden bir şey çıkabilir. Böyle küçük olduğuna bakmayın, içinden bir şey de çıkabilir arkadaşlar. O yüzden videoyu ilerletmeden izleyin. Son dakikalarda falan başımıza korkunç şeyler gelebilir arkadaşlar. Kesinlikle izleyin. Bırak bebeğimi, kesme, hayır yapma. Yapacağım kesinlikle. Sen buna engel olamazsın arkadaşlar. Wednesday Addams buna engel olamaz tabii ki de. Neden mi diyorsunuz? Ben bu bebeğin içini, elimde bir adet bıçak var ve Wednesday Addams bebeği var. Bunlarla keseceğim tabii ki. Wednesday Addams, sen bana kesinlikle engel olamazsın. Bunu unut. Artık ben o bebeğin içini keseceğim yani. Hayır kesme Ela, sakın kesme, hayır. Hayır keseceğim. Eğer kesersem ne olur? Lanetin bana mı geçer? Lanetin bana mı geçer? Arkadaşlar bakın profil resmine tekrardan bakalım. Bu Wednesday Addams profil resmine bakınca acaba bizim profil resmine baktığımızı görüyor mudur? Wednesday Addams beni görüyor musun? Arkadaşlar bakın Wednesday Addams'ın profil resmiyle konuşuyoruz. Wednesday Addams beni görüyor musun? Wednesday Addams beni görüyor musun? Niye profilime bakıyorsun yazdı. Arkadaşlar Wednesday Addams kesinlikle profiline baktığımızı görüyor. Çünkü lanetli bir kız olmak istiyorsan kes. Niye profilime bakıyorsun? Sana ne? Bakarım. Arkadaşlar profiline baktığıma kadar gördü. Bu Wednesday Addams gerçekten çok lanetli ve gerçekten çok korkunç bir kız arkadaşlar. Eğer ben bunu kestiğimde onun laneti bana geçerse ben de gerçekten çok korkunç bir kıza dönüşebilirim. O yüzden ben korkunç bir kıza dönüşmek istemiyorum. Ama sizin için bu bebeğin içini keseceğim ve bu bebeğin içinden bakalım ne çıkacak. İlerleyen dakikalarda göreceğiz arkadaşlar. Bakamazsın. Bakarım. Şimdi keseceğim. Şimdi keseceğim bebeğini. Bebeğini arkadaşlar şimdi keseceğim gerçek. Kesme Ela. Kesiyorum. Kesiyorum, hazır mısın? Arkadaşlar bakın seni öldürürüm diyor. Beni falan öldüremezsin Wednesday Addams. Hayır bırak bebeğimi diyor. Hayır bırakmıyorum tabii ki de. Bırakmıyorum tabii ki de. Arkadaşlar ben bu Wednesday Addams'ın bebeğini niye bırakayım? Ben bunu daha içini keseceğim arkadaşlar. Bırakmıyorum tabii ki de. Bana ver bebeğimi. Hayır. Arkadaşlar ne yaptım? Hayır vermiyorum. Bu benim oldu artık. Bu benim oldu artık. Sen bittin. Senin lanetini bitireceğim ve seni de öldüreceğim. Arkadaşlar bakın ona gerçekten tehdit mesajları atıyor şu anda. Ya bırak bebeğimi artık Ela, beni öldüremezsin. Seni öldüreceğim, seni öldüreceğim, öldüreceğim. Buna engel olamazsın, olamazsın. Arkadaşlar bu Wednesday Addams bize engel olamaz. Bu Wednesday Addams bebeği birazdan öleceksin. Arkadaşlar bu Wednesday Addams bebeğini çatır çatır keseceğiz birazdan ve Wednesday Addams'ın hiçbir şekilde bize engel olamayacak. Evet, olurum, öldürürüm seni. Hayır öldüremezsin, öldüremezsin. Neyse ben bebeği kesmeye geçeyim, kesmeye geçeyim. Bırak bebeğimi artık. Hayır bırakmıyorum, hayır bırakmıyorum. Kapat, beni engelle, bir daha da Yazma. Hayır hayır yapma Ela diyor. Arkadaşlar bu Wednesday Addams gerçekten bizim başımıza lanetli falan olabilir arkadaşlar. Bakın hayır yapma, kesme onu. Ne olur ki, ne olur ki arkadaşlar, bakalım Wednesday Addams'ın bebeğini kesince ne oluyormuş bakalım öğrenecek. Kesin laneti bana falan bulaşacak arkadaşlar. Kesin böyle bir şey diyecek. Öldürürüm seni. Başka ne yaparsın? Başka ne yaparsın? Ne olur laneti sana bulaşır diyor. Oha! Ne laneti? Neyse ben kesiyorum. Ben kesiyorum. Bay bay yazma. Arkadaşlar ben bu ekran kaydını burada kapatıyorum. Ben bu ekran kaydını burada kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi Wednesday Addams bebeğini kesmeye geçelim. Evet arkadaşlar şimdi bakın Wednesday Addams elimde arkadaşlar. Şu anda görüyor musunuz? Bakın şu anda Wednesday Addams elimde ve elimde bir adet bıçak var arkadaşlar. Şimdi bu Wednesday Addams'ı arkadaşlar, şimdi bu Wednesday Addams'ı keseceğim, içini keseceğim ve bakalım içinden ne çıkacak. Bakalım arkadaşlar şimdi bakın. Şimdi bakalım kesmeye başlıyoruz. Wednesday Addams'ı yere yatırdım. Gel bu tarafa, gel kameraman bu tarafa, bu tarafa, gel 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 buraya gel ve buradan böyle çek. Buradan böyle çek, buradan böyle çek. Evet bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakın Wednesday Addams burada arkadaşlar. Bakın Wednesday Addams'ın şu anda kafasını kesiyorum. Ah! Ah, oh, evet kafasını kestim arkadaşlar. Şu anda Wednesday Addams'ın kafasını kestim bakın arkadaşlar, bakın bakın kafasını kestim. Şöyle kafasını keseyim. Aa, kes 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 kes. İyice kes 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 kes, saçını da kes, saçını da kes iyice arkadaşlar. Wednesday Addams'ın iyice her tarafını kesiyorum, böyle böyle kesiyorum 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 arkadaşlar. Bakın kafasından ayrıldı şu anda. Wednesday Addams'ını görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu anda Wednesday Addams'ını kestim arkadaşlar gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar bakın Wednesday Addams'ı arkadaşlar bakın şu anda görüyor musunuz? Bu Wednesday Addams'ın kafasını kestim şu anda arkadaşlar. Bakın şu anda Wednesday Addams'ın kafasını kestim arkadaşlar. Şimdi bacaklarını, kollarını kesme zamanı geldi. Kesiyorum kesiyorum. Kes kes kesil artık, kesil artık, kesil artık, kesil artık, kesil kesil. Arkadaşlar bakın kesiyorum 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 kesiyorum. Yok kesilmiyor kesilmiyor. Aa, biraz da uğraşmam lazım. Arkadaşlar beni göster, beni göster, beni göster. Aa, arkadaşlar şu anda Wednesday Addams'ın kolunu kesmeye çalışıyorum ve kesilmiyor arkadaşlar. Bakın göster şimdi. Bakın arkadaşlar hala kolunu kesmeye çalışıyorum. Aa, kesil artık. Arkadaşlar kesilmedi. Bir daha deniyoruz şimdi. Arkadaşlar bakın kesil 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 kesil. <coughs> Arkadaşlar bakın, oh kesildi. Arkadaşlar kolu da çıktı. Wednesday Addams'ın kolu şu anda yok. Bakın arkadaşlar kestim iyice. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar, iyice soyuldu ve tamamen çıktı. Wednesday Addams'ın şu anda kolu çıktı arkadaşlar. Bu kadar kaldı. Wednesday Addams'ın kafası burada. Kafası burada arkadaşlar bakın. Kafası burada. Gövdesi burada. Şimdi tüm gövdesinden ayıracağız Wednesday Addams'ını. Gelin diğer koluna geçelim şimdi. Arkadaşlar bakın diğer koluna geçiyoruz şimdi. Kesil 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 sen de kesil sen de kesil sen de kesil sen de. Aa, kesil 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 kesil. Aa, kesil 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 kesil. <clears throat> Bir de bu tarafı Kesil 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 kesil. Aa, kesil artık, kesil artık, kesil artık, kesil artık. Aa. Arkadaşlar bu kesilmiyor. Arkadaşlar Wednesday Addams'ın burası kesilmiyor şu anda. Görüyor musunuz? Bakın burası kesilmiyor şu anda. Arkadaşlar bakın. Aa, bakın arkadaşlar. Aa, kesilmiyor bu. Kes kes artık, kes artık, kes artık. Arkadaşlar bu Wednesday Addams'ın kesilmiyor arkadaşlar. Bakın. <coughs> Bakın arkadaşlar kafası burada. <coughs> Lanetlendim mi? Ne oldu arkadaşlar? <coughs> Beni bir öksürük tuttu gerçekten. Bakın kafası burada. Bir kolu da burada arkadaşlar. Ama diğer tarafı kesilmiyor. Neyse gelin burasını keseceğiz. Keseceğiz, keseceğiz. Kesil artık, kesil. Ha, durun. Bakın arkadaşlar şimdi bunu keseceğim. Bunu keseceğim. Bunu keseceğim. Bunu keseceğim. Bunu kes. Aa, ah, kopardım. Aa, kopardım arkadaşlar. Bakın diğer kolu da gitti. Wednesday Addams'ın böyle kaldı. Arkadaşlar bakın bu kafası burada. Kafası burada. İki kolu da burada. Wednesday Addams'ın tüm gövdelerini ayırdım arkadaşlar. Bakın kafası burada. Kolları da burada. Artık Wednesday Addams'ın parçaları burada. Ve keseceğimiz son maddeler de burada arkadaşlar. Bakın sonlar burada. İşte arkadaşlar. Şimdi bacağı kesilmez. Bunun bacağı kesilmez. Ama bunu da gene gövdesine kesmeye çalışıyoruz. Böyle kesiyoruz arkadaşlar, böyle. Beni göster. Böyle kesiyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda Wednesday Addams'ını kesiyoruz arkadaşlar. Şu anda Wednesday Addams'ını kesiyoruz, kesiyoruz, kesiyoruz. Bacaklarını da ayırmaya çalışacağız. Ama bacaklarını ayırmak gerçekten çok zor arkadaşlar. Bakın boynunu kestim. Bak göster, bak göster, bak göster. Burası boynu arkadaşlar ve boynunu kestim şu anda. Neyse arkadaşlar bakın ben bunları böyle arkadaşlar bakın kafasını kestik böyle ve Wednesday Addams'ın böyle kaldı arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Wednesday Addams'ın tamamen içini kestim şu anda. Gerçekten içini kestim şu anda ama <coughs> arkadaşlar gerçekten çok değişik şeyler oldu ve her tarafını kestim arkadaşlar. Umarım elimi kesmedim arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu videoyu burada kapatıyorum. Daha fazla Wednesday Addams'ın videom gelmesi istiyorsanız kanalıma abone olup video like etmeyi de kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.